Kuştube'den merhaba arkadaşlar. Ee, çekiliş için muhabbet kuşlarımız, yavrularımız yeme düştü arkadaşlar. Ee, arkadaşlar muhabbet kuşlarımız burada. Yeme düşenler. Arkadaşlar bu videomuza yorum, beğeni yaparsanız arkadaşlar çekilişteki kişilerin isimleri yazılıp çekilecek arkadaşlar. Şu an kuşlarımızı göstereceğiz sizlere. Evet arkadaşlar, çekiliş için kuşlarımız burada arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımız. Arkadaşlar videomuza yorum yaparak, like atarak e, çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza işte beğeni yapıp yorum yapacaksınız arkadaşlar. İşte çekilişe katıldım diyeceksiniz. E, çekilen e, yazılan isimlerden seçip misal on beş tane yorum gelmiş, on beş kişiyi yazarak karıştırıp çekeceğiz arkadaşlar. Kim talihli, kim şanslı olursa ona vereceğiz arkadaşlar. Antep içi ise kendi elimize teslim edeceğiz. Evet, il dışıysa da arkadaşlar gönderme sağlayacağız. Olmazsa e, bakacağız arkadaşlar. Bir şekilde ulaştırmaya çalışacağız arkadaşlara. Sadece kanala abone olup, yorum yapıp, beğeni yapıp, çekilişe katıldım diyerek kendi adınızı yazdırma daha iyi olur. Geç, geç arkadaş. Evet, şunlar yeme düşenler. Şu beyaz, yeşil. Şu bu arkadaşlar. Arkadaş geçer misin? Geç de geç bir çekeyim ya. Sürekli buradasın. Geç bir. To geç bir geç geç. Geçer misin? Geç. Geç arkadaş. Geç. Evet. Arkadaşlar bunlar işte vereceğiz. Şu beyazı verebiliriz. Yeşil. Hey. Sadece tek yapacak, yapacağınız kişi arkadaşlar abone olup yorum yapıp çekilişe katıldığınızı belirtirseniz sevinirim.